Sefalar getirdiniz. Bugün bizim en mutlu günümüz. O en mutlu günümüz yarın ama bugünden yarına hazırlık yapıyoruz. Yarın öbür gün Hatay'ın kurtuluşunu, anavatana katılışını, yani Hatay'ın bayramını kutlamak için buradayız. Hatay'ın anavatana katılışının ve kurtuluşunun 83. yıl dönümünde 83 metre size peynirli, Antep fıstıklı künefe takdim edeceğiz. Biz de şimdi benden başlamak üzere sayın vekillerimize de vereceğiz. Alkışa gerek yok. İnşallah Rabbim bizi mahcup etmez. Hataylılar da seçtikleri belediye başkanı, vekil, ilçe başkanlarından gurur duyacak bir şekilde künefe atışını seyrederler.
Biliyorsunuz Hatay denince akla ilk künefe geliyor. Ve tabii artık bu bizim bir simgemiz. İnşallah bu Expo'nun açılışı ilk yıl olarak da burada, daha nice yıllar da burada bu organizasyonu devam ettiriyoruz.
Devlet olmaktansa millet olmayı tercih etmiş şerefli Hataylılar. Hepinizin alnından öpüyorum. Bundan tam 83 yıl önce
Atatürk'ümüzün bize son emaneti, mirası Hatay'ımıza hep birlikte sahip çıkmaya, bu birlik ve beraberliği, bütünlüğü devam ettirmeye devam edeceğiz. Tekrar başkanımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Ya Allah! Bir daha başkanım. Bir kez daha. Bir daha, bir daha başkanım.
Başkanım. Yeter biraz.
Yürüyecek arkandan sana selam getirdi. Yaşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Bağrıma bastım, yaşa ben millet. Kul sana Allah'tan korktuğumuzu er meydanında.
Ver abi Doğan. Ver abi onu bir tane.
Kaçırır düşmanı er meydanında.
Al abi.
Yolsun bayramdan sonra kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Kalbimiz çarpıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Türk'e durmak yaraşmaz, Türk'e durmak yaraşmaz. Türk'e üstüne güneş gibi doğarız. Türk'üz üstün siperi, Türk'e durmak yaraşmaz. Siperi, Türk'e durmak yaraşmaz. Mübarek bayrak, işte bu bayrak. Senin kan kırmızı, ay yıldızlı.